Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Dilek ablaya geldim. Dilek abla iki tane saksıdaki özel tür Korelileri, Çinlileri toptan satışa çıkarttı. Bana da dedi ki satabilirsen sen de bir göster. Bunlar iki saksı 30-40 tane tür var içinde. Toplam ne kadar vermiş? 3200 civarı falan vermiş. 1500 liraya bin kaç 3200 1600 lira yapıyor. Yarı fiyatına vereceğim diyor alan olursa. Hepsini isterseniz gayet uygun, tek tek almaya kalksanız zaten bayağı pahalıya geliyor. Çok da güzel türler var. Bakın şöyle yakından çekeyim. İsimlerini de yazmıştı. Gerçi eğer isterseniz tek tek de fotoğraf yollayarak şey yapabiliriz. Satışını yapabiliriz. Hani hepsi ağır gelir derseniz arada istediğiniz türleri işaretleyip şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ben de öğrenirim fiyatları. Yarı fiyatına vereceğim dedi. Bakın şöyle isimleri de çıksın da. Evet. Çok güzel türler var. Bir de gayet sağlıklı, dolgunlar. Düşünürseniz bence hiç kaçırılmayacak bir fırsat. Benim de yerim olsa bana da dedi ikisini de al sana vereyim diye ama maalesef yürüyecek yerim yok balkonda. Şöyle hepsini teker teker gösterdim size arkadaşlar. Valla iyi bir fırsat eğer düşünürseniz bence kaçırmayın derim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.